Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapmayı göreceğiz size Visual Basic.NET'te nasıl anket yapılır onu göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir anket programımız var. Tabii şunu kapatayım. Gördüğünüz gibi şurada hangi takım tutuyorsun diye soru sormuşum. Burada 3 tane cevabımız var. Burada oyla ve sonuçlar butonumuz var. İşte bu butonlar falan bunlar. Peki şimdi nasıl çalışıyor onu anlatalım bu anket programımız. Basit bir anket programı yapacağız. Ben burada yaptım, size göstermek istiyorum. Burada iki tane şeyimiz var görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle ilk olarak formumuzun dizaynıyla başlayalım. İlk olarak bu radyo butonları yaptım görmüş olduğunuz gibi. Hangi takımda label 1, ilk label, hangi takım tutuyorsun? Bu radyo buton 1, radyo buton 2 ve radyo buton 3'ü bunları yazdım. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş cevapları tabii ki doğal olarak öyle olacak. Buton 1, buton öyle tabii ki bunu şeyle Minecraft'taki butonla karıştırmayın. <laughs> Sonuçlar bu da aynı şekilde. Uzun zamandır böyle bir videolar çekmiyordum, programlama şeyleri. Görmüş olduğunuz gibi burada anket sonuç dosyam var. Bakın burada bunları yazdım. Gördüğünüz gibi fazla yok. İsterseniz size programın projesini verebilirim. Program projesini verebilirim isterseniz. Arkadaşlar bu kodları falan videonun altında falan verin ya da projeyi direkt veririm. Bu sayede nasıl çalıştığını anlayabilirsiniz. Sen kendiniz de yapabilirsiniz. Evet. Bunun bir alakası yok arkadaşlar. Şeyle, şu anki kodlarımızla. Bunlar şeye karışmış. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada anket ve sonuçlar diye şeylerimiz var. Ve burada bu iki şeyimiz. Bunları hepsini size proje olarak vereceğim. Neyse arkadaşlar, anket programı burada en çok sorulan şey yüzdeyi nasıl yapacağım? Yüzdeyi yapmak için böyle bir kod yazdım. Arkadaşlar toplam oy sayısı bölü toplam çarpı 100. Bu şekilde yüzdeyi buluyoruz. Mesela ama toplam 0 olunca 0'ı bölmeye çalışıyor. O yüzden hata veriyor. İsterseniz çalıştırırım, şu an hata vermeyecek. İsterseniz deneyelim. Gördüğünüz gibi anket hangi takımı tutuyorsun diyor. Mesela buna birkaç kere oy verelim ve görelim. 29 tane oy var ya da 30 yapalım. Hadi 30 tane oyumuz var. Daha sonra buraya Bakın görmüş olduğunuz gibi 45 tane oyumuz var şu anda. Görüyorsunuz gibi 35, %70, %10, 120. Gördüğünüz gibi yüzdeleri de gösteriyor. Projeyi veririm videonun altında. Çünkü çoğu kişi bu yüzdelik kısmı yapamıyor. Ben yaptım arkadaşlar. Ben fakat internetten başka sitelerden bulmadım. Kendim buldum bunu arkadaşlar. Kendim buldum ve bunu tabii ki çeken bir arkadaş daha vardı. Fakat artık o videoyu kaldırmıştı. YouTube'daki tek video da kaldırılmıştı. Türkçe video. İngilizce de ararsanız bulamıyorsunuz. O yüzden anketi yapabilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz burada gözü şeyimiz bu kadar da. Videonun altında yani hemen açıklama kısmında arkadaşlar linkleri vereceğim. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.